Sabah haberlerinde daha önce de duyurduğumuz gibi şimdi bir konuğumuzla sohbet ederek yayınımıza devam edeceğiz. Vatan Hastanesi doktorlarından doktor öğretim üyesi Erson Aksu konuğumuz, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Erson Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Turhan Bey. Sağ olun. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Biz çok mutluyuz. Biraz sonra çok önemli konularla ilgili bizlere bilgi vereceksiniz ama isminiz sanki nüfus memurunun yanlışlıkla yazmış olduğu bir şey gibi mi, yoksa ailede çok çocuk vardı da artık bu son olsun, hepsi erkek de bu son olsun.
Yok.
Nereden geliyor adınız?
Adım galiba yanlış anlaşılıp yazılmış. Ama nüfus müdürünün de hatası değil. Halam koymuş ama karışık biraz. Anderson, Peterson, Kleberson'daki Erson aslında. Soner'in tersi gibi. Ercan ve Caner'de olan şey. Erson bana tanıdık geliyor ama insanlara tabii yabancı bir isim. Türkiye'de yok sanırım. Ama yurt dışında rahat ediyorum yani. İskandinav ülkelerinde geçerli.
Tabii bir de artık günümüzde bu da çok önemli değil mi? Mesela pasaportunuzda o isim yazacak, işte mail adresi alırken Türkçe karakter sıkıntı çıkarıyor vesaire.
Tabii.
Dolayısıyla aslında
Orijinal, uyumlu bir isim. Ö yok, Ü yok, yumuşak yok.
orijinal, uyumlu ve rahat ettirmiş.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Peki biraz dinleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Siz doktor öğretim üyesisiniz. Nerede aldınız uzmanlığınızı? Nerede okudunuz? Bir kısaca tanıtıp ondan sonra sorulara geçelim.
Şöyle, ben aslen Sivaslıyım ama İstanbul'da büyüdüm. Lise İstanbul'da Aksaray'da Pertevniyal Valide Sultan Mektebi'nden mezun oldum. 2001 üniversite İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi ya da Çapa Tıp Fakültesi diye bilinir. Oraya girişim var. 2007 mezunuyum. Sonrasında uzmanlığımı 1,5 yıl kadar pratisyenlik yaptıktan sonra Namık Kemal Üniversitesi'nde Tekirdağ'da uzmanlığımı aldım. Daha sonrasında zorunlu hizmet görevi yaptım. 2 yıl sonrasında tekrar üniversiteye bu sefer akademik kadroyla geldim. Doktor öğretim üyesi olarak. 2,5 yıl kadar orada çalıştıktan sonra özel hastaneye geçtim. Şu anda da Özel Çorlu Vatan Hastanesi'nde çalışıyorum. Aynı zamanda akademik kadro İstanbul Silivri'de Rumeli Üniversitesi'nde yine devam etmekte. O şekilde yapıyorum.
Pertevniyal Lisesi'nin spor salonunda çok ben çalışmalara gitmişimdir.
Basketbol, voleybol ikisinde de iyiyizdir.
Evet, o köklü eski bir okuldur.
<laughs> Halen iyiyiz. Tabii çok.
O gelenek hala günümüzde de devam ediyor.
Tabii evet.
Bunu yayından sonra uzun uzadıya konuşuruz. Biz vaktimizi planladığımız konuyla ilgili konuşalım.
Tamamdır. <laughs>
Siz kadın hastalıkları ve doğum uzmanısınız.
Tabii ki. Evet.
Tabii Türkiye'de en çok müracaat edilen uzman hekimlerin başında geliyor kadın hastalıkları ve doğum uzmanları.
Evet, hem en çok müracaat ediliyor hem de diğer branşların aslında bulaşmak istemediği bir bölümümüz. Yani bir gebe hasta geldiğinde Soğuk algınlığı da olsa kimse bulaşmak istemez ama normal bir gebe olmadığında pratisyen de bakar, KBB de bakar, göğüs hastalıkları bakar, dahiliye bakar, diğer her branş bakar.
Evet.
Bir gebe olunca genelde diğer hekimler kaçar. <laughs> Sen kadın doğumcuna git derler.
Evet.
O yüzden bizde iş yükü biraz daha fazla.
Biraz fazla. Bir de kadın doğumcu doktorlar ayrı bir yere sahip. Şöyle, kadınların buna güvenebilmeleri için çok araştırıyorlar. Çok, yani bir adeta popstar gibi herkes kadın doğumcularla ilgili bütün bilgilere neredeyse sahipler ve işte kurumlar arasında transfer olabiliyor ya da hastalar kalkıp bambaşka bir yerden o doktora güvendiği için sadece o doktora muayene olmak amacıyla gelebiliyor. Başka branşlarda çok rastlamadığım bir şey açıkçası.
Evet, yani bizim de yani daha doğrusu şahsen benim de öyle fanlarım var. Ben de onları seviyorum. Yani onlar da beni seviyor. Nacizane geçinip gidiyoruz yani.
Evet, o böyle karşılıklı o ilişki devam ediyor.
<laughs> Evet.
Peki şimdi çocuk isteği olan kadınların eğer bu çocuk yapmaya niyetlendiler.
Hı hı.
Siz herhangi bir bu niyetten önce, çocuk yapmadan önce bir kontrol, bir muayene, bir takım tetkikler öneriyor musunuz?
Tabii ki muhakkak bu önemli bir güzel bir soru aslında. Şöyle evli bir çift ve çocuk yapmak istiyor. Bir yıl boyunca denedikleri halde olmadıysa artık sorun nerede diye şüphe etmek gerekiyor. O yüzden de bir kadın doğum hekimine başvurduğunda ultrason ve jinekolojik muayene sonrasında herhangi bir kist, kitle, bir problem var mı yok mu ona bakıyoruz. Kadının adetliyken adet döneminde koldan kan vererek hormonlarına bakmak lazım. Çünkü bazen çok basit şeyler. Yani atıyorum gizli guatr oluyor, çocuk olmasına engel bir durum oluyor. Süt hormonu yüksek oluyor. Kadın bunu bilmiyor ama gebeliğe engel oluyor. Ya da rahim filmi çektiriyoruz. Tüpler kapalıysa çocuk nasıl olacak? Açabiliyorsak tüpleri açıyoruz. Ya da eş gayet normal görünüşte olabilir ama sperm kalitesi bozuk olabilir. Hareket olmayabilir. Ya da sperm olur ama canlı hücre yokturdur. O yüzden ona yönelik tedaviler yapılabiliyor. Yani bu aslında 3 test var. Yani bunlarda bir sorun yoksa yardımcı üreme tekniklerine geçilebilir veya ilaçlarla tıbbi, medikal ya da cerrahi tedavilere geçilebilir.
Peki o sözünü ettiğiniz 3 teste baktıktan sonra bir sorun olup olmadığını sadece o testlere bakarak net bir biçimde anlayabiliyor musunuz?
O testlere bakarak o testlerde sorun olup olmadığını anlarız. Ama çocuk neden olmadığı sorusu daha çok sorulur. Bazen idiopatik infertilite dediğimiz, yani sebebi belli olmayan kısırlık denir. Bazen de hiçbir neden yokturdur ama olmaz. Yani hatta birçok kez tüp bebek tedavisi almış olur hasta, 5 kez 10 kez alır. En sonunda der ki ya hanım artık biz bu işi bırakalım der. Eve gider, 3 ay sonra kendiliğinden gebe kalır. Yani çok hikaye var.
Evet, çok hikaye var böyle. Evet.
Yani o yüzden nedeni bazen açıklayamadığımız durumlarda var maalesef.
Evet, tabii kadın hastalıkları ve doğum konusundan söz ettiğimiz zaman elbette ki bu sohbetin büyük bir kısmını Gebelik oluşturabilir ama kadınlarda çok rastlanan miyom gibi, yumurtalık kisti gibi bir takım rahatsızlıklar da var. Bu sözünü ettiğim şeyler mesela gebeliğe engel olan unsurlar mıdır?
Bazen oluyor, eğer boyutlarına bağlı. Bir de olayın diğer yönü var. Eğer gebe kalırsa, atıyorum hastanın 10 santim miyomu var. Gebe kalabilir mi? Kalabilir. Yani bunun örneklerini görüyoruz ama sorun gebelik sürecinde çıkıyor. Çünkü 10 santim bir kitleyle bebek de büyüdükçe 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 artık doğuma yakın dönemlerde erken doğuma neden olabiliyor veya ağrıdan artık duramıyor biliyor. Ya da kist varsa içeride patlama durumu oluyor, kanama riski oluyor. O yüzden zaten gebe kalmadan önce bir kadın doğum ultrason en azından bir muayene yapılırsa bir şey var mı yok mu, boyut ne kadar, gebeliğe engel bir durum var mı? Yani rahmin içerisinde mi dışarısında mı veya polipler vardır mesela rahim içerisinde et beni gibi bir bendir aslında ve bu sanki kadında spiral takılıymış gibi etki yaratır. Bunu da biz yine rahim filminde görürüz. Eğer orada bir polip varsa onu almak gerekir. Çünkü spiral varmış ve kadın gebe kalamıyor olur. O polibi alırsanız spirali çekmiş gibi olur ve böylece gebe kalır.
Peki tek çözüm bu sözünü ettiğiniz sorunlarda ameliyat mı yoksa ameliyattan önce?
Yok, bazen takip ettiğimiz hastalar da oluyor. Yani boyut olarak küçükse, çok büyük değilse, hastaya şikayet yaratmıyorsa, kanama şikayeti yok, ağrısı yok, hiçbir sıkıntısı yok, o kadar büyük değil. <clears throat> Gebelik sürecinde de bir problem yaratmayacak düzeyde basit türden şeyse onları takip edebiliyoruz. Hatta eğer hasta doğum sürecinde doğum değil de sezaryen olursa sezaryen sırasında da kisti ya da miyomu varsa onları ben alıyorum zaten ki çoğu meslektaşım da aynı şeyi yapar.
Evet, benim etrafımda da var. Yakın çevremde de var ve işim dolayısıyla da okuduğum, takip ettiğim için o zaman da denk geliyor önüme. Az önce sözünü ettiniz bu işte yumurtalık kisti, miyom, bu miyom ameliyatı olan tanıdıklarım var. Bir kısmının rahme alındı, bir kısmına rahme almaya gerek yok denildi. Buna nasıl karar veriliyor? Hangi durumlarda rahim alınıyor?
Orada şuna bakıyoruz aslında, kadının doğum yapma isteği ya da yaşı ne durumda? Yani atıyorum 25 yaşındaki bir kadından rahmini almak uygun değil. Onun miyomunu almak gerekiyor ama 45 yaşına geldiyse artık hani çocuk yapma isteği yoksa ya zaten çocukları tamamladıysa o zaman rahim almak daha uygun ve orada miyomun çapı, büyüklüğü, yerleşim yeri bunlar da önemli. Miyom ameliyatı olduktan sonra kanamaları durmayacaksa ya da çok sayıda miyom varsa, multiple miyom dediğimiz ya da böyle patates çuvalı gibi her tarafında miyom varsa kadının tıbbi açıdan, sağlığı açısından rahmin alınması gerekiyorsa rahim almak daha uygun. Tabii bunların da yöntemleri var. Çeşitli şekillerde alınabiliyor. Açık ya da kapalı yöntemler dediğimiz şekilde.
Hı hı. Onlara hocam biraz sonra geleceğiz. Çünkü artık günümüzde birçok ameliyat, yani hangi uzmanın yaptığına bakılmaksızın ya da sorunun hangisi olduğuna bakılmaksızın birçok ameliyat yöntemi var. Ona geleceğiz ama geçen hafta yine Vatan Hastanesi doktorlarından bir uzman hekimimiz buradayken biz prostat konusunu konuşurken En çok soru dinleyicilerimizden prostatla ilgili bilgi verirken uzman hekimimiz bunun cinsel hayata etkilerini konuştuğumuz bölüme geldi. Dolayısıyla tabii şimdi biz burada kadın hastalıklarından konuşurken kadın sağlığı, cinsel sağlığı da önemli. Peki bu şu dakikaya kadar konuştuğumuz konuların, sorunların kadınların cinsel hayatı açısından bir etkisi oluyor mu? Nasıl oluyor?
Yani muhakkak var. Atıyorum şimdi bir kadında miyom var. Hani küçük de olsa bazen problem yaratabiliyor. Yani ilişki sırasında ağrı yaratmasa bile kanama yaratabilir. Bu ne oluyor? Şimdi 15 günde bir 10 gün süren kanamaları var kadın. Kadının sosyal hayatı bir kere bozulmuş oluyor. O sosyal hayatın içerisinde cinselliği de var. Yarın bir gün tatile gidecek, denize gidecek, giremiyor, gidemiyor. Sürekli bir kanama halinde olduğu için cinselliğini yaşayamıyor. Bunlar hep sorun. Dolayısıyla düzenli adet görmesi açısından ameliyat gerekiyorsa bazen boyut büyük olmasa da biz onun ameliyatını yapmak durumunda kalabiliyoruz.
Evet, şimdi artık ameliyat çeşitlerine girebiliriz. Birçok kapalı ameliyat dediniz az önce, karar veriyoruz durumuna göre hastanın açık ameliyat mı, kapalı ameliyat mı, laparoskopik bir müdahale mi? Nedir bunlar arasındaki fark ve neye göre karar veriyorsunuz?
Yani şöyle, ameliyat teknikleri hastanın yaşına, ek hastalığı olup olmadığına göre, kilosuna, daha önceden geçirmiş olduğu ameliyat sayısına, ameliyatların şekline göre değişebiliyor. Kapalı dediğimiz ameliyatlar laparoskopik ameliyatlar. Bir de hiç karnının içerisine girmeden yapılan histeroskopik ameliyatlar var. Onlar da doğal boşluklardan, yani vajen içerisinden rahim içerisine girip rahim içerisinde bir kitle varsa o zaman da histeroskopik yöntem kullanabiliriz. Son dönemde artan robotik cerrahiler var. Ama onların da aslında laparoskopik cerrahiden bir farkının olmadığı ortada zaten.
Hı hı.
Sadece teknik farklı. Yani baştan ayrım yaparsak açık ya da kapalı cerrahi. Yani açık cerrahi dediğimiz sezaryen gibi ya da göbek altı dikey kesiyle yaptığımız, daha büyük kitlelerde yaptığımız kesilerle olan açık cerrahi ya da çeşitli çubuk gibi tarif edeyim, onlarla yaptığımız kapalı laparoskopik teknikler şu an uygun.
Aslında tabii geçmiş dönemlerle kıyasladığımız zaman yaşadığımız sağlık sorunları ne olursa olsun, özellikle söz konusu olan ameliyat olduğunda hem teknolojinin hem tekniklerin gelişmesiyle beraber hastalar daha şanslı diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Yani günümüzde baktığımızda teknikler de ilerledi. Bunlarla ilgili, bu tekniklerle ilgili deneyim sayısı da arttı. Yani evet, biz Türkiye'de yaşadığımız için bizim vaka sayılarımız çok daha fazla oluyor. Yurt dışındaki, yani bir Avrupa'ya gittiğinizde mesela bizim yaptığımız vaka sayısına ulaşabilmeleri çok güç oluyor. Yani bizim bir ayda yaptığımızı onlar belki bir yılda yapabiliyor.
Tabii.
Teorik açıdan sürekli bakıyorlar ama tabii sistem, sağlık sistemi de farklı olduğu için orada görülen bir hekimin cerrahi branş dışında da gördüğü hasta sayısıyla bizim burada gördüğümüz hasta sayısı çok farklı. O yüzden biz artık bir şeyleri görür görmez tanıyı koyuyoruz, tedavisini kafamızda oluşturuyoruz. Yani hasta daha odadan çıkmadan ben onun ameliyatını yapıyorum zaten.
Tabii özellikle belli branşlarda bu sözünü ettiğiniz durum daha da fazla avantaj sağlıyor.
Bir tabii hatırlatalım radyolarını sonradan açanlara. Değerli dinleyiciler, doktor öğretim üyesi Erson Aksu'yla sohbet ediyoruz. Vatan Hastanesi hekimlerinden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hocam peki biz şimdiye kadar hep aslına bakarsanız doğum ve işte başka bir takım sağlık sorunlarıyla ilgili olanlardan konuştuk. Tabii çok şey bir konu değil ama kanser de yine kadın hastalıklarında üst sıralarda yer alan, sadece kadın hastalıklarında değil de kanser ameliyatlarıyla ilgili diğer durumlardan farklı olan bir uygulama yöntemi var mı? Yani kanser hastalarına ameliyat ederken sizin bu hastaları ameliyat edip etmeyeceğiniz ya da açık cerrahi mi kapalı cerrahi mi, biraz bu özel hastalarla, kanser hastalarıyla ilgili durumu özetler misiniz aslında?
Yani şöyle, kadınlarda çeşitli kadın hastalıklarına ait kanserler gözüküyor. Ne olabilir? Yumurtalık kanseri olabilir. Şimdi yumurtalık kanserinin tutulma yeri, bulaştığı diğer organlara bulaşma oranı bizim için önemli. O yüzden öncesinde eğer bir yumurtalık kanseri görüyorsak ultrasonda MR'la ya da diğer görüntülemeyle, PET'le bunu ne kadar yayılmış ona bakmamız gerekiyor. Ameliyat şekli de yayılma oranına göre değişir ya da kitlenin büyüklüğüne göre değişir. Kapalı da yapılabilir yine keza ya da açık yöntemle yapılabilir. Ya da eğer kadında rahim kanseri varsa yine onun ne kadar büyüdüğüne, nerelere tuttuğuna, diğer organlara geçip geçmediğine bakmak lazım. Yine rahim ağzı kanseri olabilir. Tüplerle ilgili gelişmiş nadir de olsa kanserler mevcut. Dolayısıyla kanser hangi organda, nereye kadar bulaşmış, lenf nodları tutulumu var mı, diğer uzak organ metastazı dediğimiz uzak organlara kadar bulaşmış mı, tedavimizi cerrahi olarak mı planlayalım yoksa cerrahi planlama zamanını aşmış mı? Onlara bakıp o şekilde hastayı değerlendiriyoruz. Açık veya kapalı olmasını tercihimiz değil aslında oradaki kitlenin büyüklüğü, hastanın uyumu. Yani bazen çok yaşlı hastalarda laparoskopik yöntemi kaldıramayacaksa o zaman açık cerrahi yapılıyor. Bazen de ikisini de kaldıramayabiliyor hasta.
Evet. Şimdi tabii mesela bazı branşlarda örneğin ortopedi ile ilgili bir sıkıntımız olduğunda uzman hekime gitmek çok makul ve mantıklı ama yayının başından beri anlattığınız bu şeyler bende şöyle bir fikir oluşturuyor. Tıpkı diş hekimlerinde olduğu gibi herhangi bir rahatsızlığımız, bir şikayetimiz olmasa da nasıl ki periyodik olarak diş muayenesine gitmek durumundayız. Aslında galiba kadınların da herhangi bir sorunla karşılaşmadan periyodik olarak bir kadın doğum uzmanına muayene, kontrol olmaları gerekiyor diye anladım.
Yani muhakkak öyle zaten ama tabii biz Türkiye'de yaşadığımız için böyle bir alışkanlık küçüklükten beri edinmemiş oluyoruz aslında. Yoksa her kadın 2 yılda bir ya da en az 3 yılda bir bir jinekologla görüşmesi lazım. Bir simir aldırması lazım. Meme ultrasonu yaşına göre ya da mamografi çekilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir jinekolojik ultrason yapılması lazım. Yumurtalıklar, rahmi, rahim ağzı, bunlara bakılması lazım. Memenin durumu keza yine bakmak lazım. Çünkü meme kanseri de artık günümüzde çok genç yaşlara kadar indi.
Evet.
Ve artık hani sosyal medyadan ya da çevremizden de duyduğumuz üzere HPV denen bir gerçek var. Yani human papilloma virüsü sadece AIDS ya da diğer cinsel yola geçen bulaşıcı hastalıklar değil, HPV var ve HPV'den korunması çok da mümkün olmuyor.
Evet.
Şimdi yeni aşılar çıktı. Aşılarla artık koruma yöntemlerini anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunun da taramasını yaptırmak gerekiyor. Yani smear testi bazen yeterli olmayabiliyor. HPV'ye bakmak lazım ve HPV'nin de yaklaşık 120-130 tane tipi var.
Hı hı.
Yüksek onkojenik, orta onkojenik ya da düşük onkojenik tipleri var. Hangi tipi mevcut acaba? Bundan nasıl kurtarırız? Onların taraması için en az 2 yılda bir ya da 3 yılda bir muhakkak bir jinekolojik muayene geçirmesi gerekiyor.
Peki HPV aşısının yapılması için belli bir takım kriterler var mı? Her yaş grubu kadın bunu yaptırabiliyor mu?
Yani şöyle, ergenliğe girmiş bir kız da yapılabilir. Yani 13 yaş ile 65-69 yaş arasında yapılabilir. HPV geçirmişse, yani test yaptırdı, HPV pozitif, aşı yapayım mı, bana bulaştı zaten, yapılması daha uygun oluyor. Cinsel aktif kadınlarda özellikle genç yaşta ne kadar erken bu aşılar tamamlanırsa ileriki yaşta o kadar az sıkıntı çıkacaktır demek olur. Tabii bütün tiplerine koruyucu bir aşı değil ama yine de yapılması öneriliyor ve asıl yüksek risk teşkil eden bu rahim ağzı kanserinin %70-80'ine neden olan tip 16'sına 18'ine karşı daha onlara koruyuculuğu var.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten çok tipi var ama en sıkıntılı olanlara karşı yapılmış bir aşı biz de öneriyoruz kesinlikle.
Bazı yerel yönetimler kadınlara HPV aşısını ücretsiz olarak uyguluyorlar. Pahalı bir şey mi HPV aşısı hocam?
Yani pahalı olduğu için şu an devlet destekli değil. Eczaneden alıp 3 dönem şeklinde yapılıyor.
Sağlıktan daha pahalı değil herhalde.
Sağlıktan daha pahalı değil tabii ki yani. Ama tabii ki devletimiz de desteklerse biz de en azından kadın doğumcu olarak yani kanser hastası çok görmemiş oluruz, üzülmemiş oluruz. İnsanlarımız da daha sağlıklı olurlar.
Evet, HPV'den söz ederken tabii bir de HPV taşıyıcısı olan hastalar var. HPV taşıyıcısı olan kadınlar nelere dikkat etmeliler? Bir, ikincisi de HPV taşıyıcısı olan bir kadının eşi, partneri herhangi bir risk altında değil, değil mi hocam?
Yani şöyle, aslında bir HPV'si olan ya da genital bölgesinde siğili olan bir kadınla cinsel ilişkiye girmiş bir adamda da risk var.
Hı hı. Hı.
Yani çok düşük bir oranda da olsa cinsel organ kanseri yapabiliyor erkekte de.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda erkekler genelde taşıyıcı olur.
Hı hı.
Taşıyıcı portör şeklinde oldukları için onlarda çok fazla bir lezyon görmeyiz. Ama bazen erkeklerde de sil, genital bölgede görebiliriz. Eğer öyle sil bir lezyon varsa bir üroloji hekimi tarafından onların alınması ya da dermatoloji tarafından yok edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Kadınlarda böyle bir durum olduğunda da bize geliyorlar ve biz onları alıyoruz ki yayılım olmasın diye. Çünkü eğer bir sil varsa genital bölgede o yayılacaktır. O yüzden onu bir önce çözmek gerekiyor. Ve HPV testi, simir testi de muhakkak baktırmak gerekiyor.
Hı hı.
Burada önemli olan bunun tipi nedir? Yani demin bahsettiğimiz düşük, orta, yüksek hangi tip var? Eğer pozitifliği varsa rahim ağzından bazen biyopsi yapıyoruz. Kolposkopi dediğimiz bir işlem. Yine mikroskop altında oradan parça alıp inceliyoruz. Çeşitli boyalarla anormal görülen yerlerden biyopsi yapıyoruz. Orada da direkt kanser ya da değil şeklinde çıkmaz. Bazen kansere dönüşebilecek katman katman lezyonlar çıkar patoloji raporunda ve biz ona göre bazen rahim ağzını çıkarmak durumunda kalabiliriz veya rahmi komple almak durumunda kalabiliyoruz.
Hı hı. Evet hocam, sona doğru yaklaşıyoruz. Tekrar ilk sohbetimizin başındaki gebelik konusuna dönmek istiyorum. Gebelikte en çok konuşulan, tartışılan konulardan bir tanesi de şeker yüklemesi. Ben de duyuyorum etrafımda. Bu şeker yüklemesi dediğimiz şey nedir? Yani dışarıdan anneye ya da bebeğe bir şeker yüklemesi, bizim bildiğimiz şeker yüklemesi mi yapılıyor? Ne işe yarıyor? Bunun riski var mıdır?
Yani şöyle, biz bunu niye yapıyoruz? Gestasyonel diyabet dediğimiz, yani gebelik şekeri dediğimiz bir şey araştırmak için yapıyoruz. Ve bu ne zaman yapılıyor? 24 hafta ile 28 hafta arasında sabah aç karnına 75 gram şekerle önce gidiyor hasta, bir açlık kan şekerine bakılıyor. Kolundan kan veriyor. Sonra bir kutu kola gibi düşünün, bir şekerli su içiriliyor.
Hı hı.
İçinde 75 gram şeker var. Bu ne demek oluyor? İki dilim baklavanın içerisinde olan şeker ne kadarsa aynı değerde, aynı miktarda şeker var.
Hı hı.
Yani iki dilim baklava yediyse bir gebe kadın, hiçbir şey olmadıysa bu yükleme testinden de bir şey olmayacaktır. Ya da hayatı boyunca iki dilim baklava yedi ve bir şey olmadıysa bu şeker yüklemesi de zarar vermeyecektir. Ama günümüzde biraz tabii reyting uğruna başka değişik görüşler olan insanların ya da hekimlerin, bazen meslektaşlarımızda da görüş ayrılığı olabiliyor. Bunun zararlı olduğunu söylüyor ama bunu diyen kişilerin hayat, yaşam tarzına baktığınızda zaten çoğu şeyde o öyle değil, böyle, o böyle değil, şöyle diye öngörüleri var. Yoksa baktığımızda Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü ya da jinekolojik derneklerin hepsi bu testin öneriyor.
Anlıyorum sizi.
Çünkü bir zararı olan bir test değil aslında.
Sadece kan şekerine bakmış oluyoruz. Eğer yaptırmazsa ve gestasyonel diyabeti varsa o zaman sıkıntı büyük oluyor. Çünkü doğum zamanına yakın bebek çok daha iri oluyor. Annenin bebeğin suyu çok daha fazla olabiliyor. Doğum olmadan anne karnında bebeği kayba kadar gidebiliyor bu durum. Dolayısıyla yani bir test yaptırıp çözümüne bakmak varken testten kaçmış olmak, testi yaptırmamış olmak sizde şeker yok demek değil.
Hı hı.
Yani testi yaptırmamışsınız. Yoksa tanıyı almış değilsiniz yani.
Anlıyorum. Peki bir de tabii dış gebelik meselesi var. Dış gebelik dediğimiz şey nedir? Bunun tanısı nasıl konuluyor?
Şimdi şöyle, bir kadın yumurta geliştirir ve ilişki sonrasında sperm gider, yumurtayı döller.
Bunun bir çözümü var mı?
Döllenmiş yumurta tüplerden geri gelir ve rahmin içerisine yerleşirse bu normal gebelik oluyor ve tutunursa, düşükle sonuçlanmazsa normal bir şekilde doğuma kadar gidebilir. Ama bazen o dönüş yolunda tüplerin içerisinde takılabiliyor. Daha önceki geçirilmiş ameliyatlara veya enfeksiyonlara bağlı birçok nedene bağlı olabiliyor ve tüpte yerleşirse ya da bazen tüpe bile giremeden yumurtalıkta kalabiliyor. Döllenmiş yumurta orada büyüyor. Yani gebe oluyorsunuz. Gebelik kesesi rahmin içerisinde olması gereken yerde değil de dışarıda olmuş oluyor. Dolayısıyla da hastada ağrı şikayetiyle gelebilir. Kanama şikayetiyle gelebilir. Gebelik testlerin takiplerini yaparız. Biz mesela bu nedir? Beta HCG dediğimiz test. 2 günde bir iki katına artması lazım ortalama olarak. Bu plato çizebiliyor. Çok istediğimiz seviyelerde yüksek çıkmayabiliyor. Zaten kendini bir yerde belli ediyor aslında. Ağrıdan dayanamayacak hale gelir. Bu hastalarda biz yine kapalı yöntemle, yani laparoskopik yöntemle girip eğer tüpte yerleşmişse o taraftaki o gelişmiş keseyi almak gerekiyor. Çünkü oradan sağlıklı bir gebelik oluşmaz. Yani gebelik rahmin içerisinde olur.
Evet. Artık sona yaklaştık. Hocam benim en küçük kardeşlerim ikiz, biri kız biri erkek ve isimlerini de annem ve babam kardeşlerimin isimlerini doğumu yaptıran doktorun ve hemşirenin ismini koymuşlar. Birinin adı Ersin, birinin adı Nesrin. <laughs> Allah'tan öbür kardeşlere kafiye olarak uyuyor. Siz biliyor musunuz, sizin isminizi doğum yaptırdığınız bebeğe hiç verdiler mi?
Vermek istediler, ben izin vermiyorum. <laughs> Diyorum ki yani ben hayatım boyunca bu isimle zorlandım. Çünkü okulda da hani hoca sizi tanıyor ama isminizi telaffuz edemiyor. Birkaç ay sonra söylüyorlar. Hep zorlandığım bir isim oldu. Hep ne demek sorusuyla karşılaşması yerine. O yüzden mesela hastalarıma ben hep şunu söylerim. Çift isim koymayın bir kere. Tek isim, basit isim, öz isim. Yurt dışında da geçerli olabilecek bir isim.
Bir isim
Daha basit, böyle akılda kalsın. Yani birisiyle tanışınca çat o isim kafada kalsın. Bu çok, tabii bu çok daha kolay.
kodlamasın telefonda bankayla konuşurken.
Yani bir de günümüzde şimdi her yere şifre yazıyoruz, isim yazıyoruz, sınavlar öyle şey oluyor. Şimdi upuzun bir isim, çift isim, yarın bir gün evlenecek iki tane soy isim.
Tabii.
Çok karışık oluyor. Gerek yok.
Ah.
Az, öz, tek çok iyidir.
Öyle arkadaşlarım var ki iki ismi iki soyadı var, evleniyor, iki soyadı var, böyle bir zincirleme isim tamlaması gibi bitmek bilmiyor o isim.
Tabii. Tabii yani zor yani. Gerek yok. Basit, az, öz, En güzeli.
Peki hocam, son olarak ilave etmek istedikleriniz varsa bu sohbetin sonunda onları da alalım, yavaş yavaş kapatalım.
Öncelikle size teşekkür ederim. Bu güzel sohbet için. Çok kibar bir adamsınız. Sevdim sizi. Dinleyicilerimize de bizi dinledikleri için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Doktor öğretim üyesi Erson Aksu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, Vatan Hastanesi hekimlerinden konuğumuzdu. Hocam iyi ki geldiniz. Bu bilgilerle bizi aydınlattınız. Umarız daha sonra yeniden böyle güzel aydınlatıcı yayınlar yapabiliriz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.
Sabah haberlerini bugün de bu şekilde noktalıyoruz. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın.